Bitcoin Prensi YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Binance borsasında yer alan vadeli işlemlerde kullanabileceğimiz harika bir taktikten bahsedeceğim. Bu taktik sayesinde kazanç oranımız önemli ölçüde artacaktır arkadaşlar. Futures yani vadeli işlemlerde mantık neydi arkadaşlar? Örnek olarak yüz dolarımız var. on x'lik bir işlem açarsak bin dolarlık işlem açmış gibi oluyoruz arkadaşlar. Yani açtığımız X oranında on x diyelim, on katlık bir işlem yapmış oluruz veya işte beş x, iki x, yirmi x, yüz yirmi beş x'e kadar gidiyor arkadaşlar. Şimdi bir giriş yapalım. Wallet'tan Futures'a giriyoruz. Futures ekranına girelim bir arkadaşlar. Orada da, e, göstereyim. U S D T M Futures. Şimdi arkadaşlar futures işlemlerde, e, eğer ki doğru analiz yapmazsak kazanç oranımız yüzde elli. Yani yüzde elli kazanç oranımız var. yüzde elli de kaybetme ihtimalimiz var. Biraz sonra, e, gösterecek olduğum taktikle kazanç oranımızı yüzde yüze yakın bir hale getireceğiz. Kaldıraç oranı ise on x'i geçmemesi lazım arkadaşlar. Benim kendi önerim. on x ve altı idealdir. on x'in eğer üzerine çıkarsak, e, risk almış oluruz. Çok profesyonel değilsek en fazla on x olması idealdir. Şu kısımdan da Cross Isolated kısmından da Isolated'ı seçmemiz, e, profesyonel olmayan kullanıcılar için ideal arkadaşlar. Cross ve Isolated ile alakalı, e, detaylı bir videoda, e, çekeceğim. Long artıştan kazanmak demektir. Yani şu yeşil kısım long alışlar arkadaşlar. Long işlemler. Yani coin'in değerinin artışından kazanç demektir long. Short ise düşüşten kazanç demektir. Short işlemlerde, e, burada kırmızıyla belirtiliyor. Düşüşten, yani coin'in değerinin düşüşünden, e, kazanç elde etmektir. Düşüşten işlem açmak yani. Burada dikkat edilmesi gereken diğer bir nokta ise arkadaşlar, futures işlemlerde yani vadeli işlemlerde long pozisyon yani artacak şekilde pozisyon açtıysak kesinlikle stop koymamız önem arz ediyor.
Long pozisyon yani artacak şekilde pozisyon açtıysak yirmi dolar, otuz dolar, elli dolar altına stop koymalıyız. Aynı şekilde short işlem yani düşecek şekilde pozisyon açtıysak da yirmi dolar, otuz dolar, kırk dolar, elli dolar üstüne stop koymalıyız. Bunu yapmalıyız ki ciddi düşme ya da artma durumunda paramız sıfırlanmasın. Paramızın sıfırlanması likidite olarak adlandırıyor borsa. Yani paramızın yok olması diyebiliriz. Şimdi ise taktiğimize geçiyorum arkadaşlar. Şuradan bir grafiği büyütelim. Büyütmeden önce TradingView seçili olması gerekli. TradingView. Sonra şöyle bir büyütelim. Ben daha önceden eklemiştim. Şimdi e, şuradan bir kapatayım indikatörleri. İki adet indikatör ekleyeceğiz arkadaşlar. Birincisi Bollinger Bandları. Bollinger Bands olarak geçiyor. Tıklıyoruz. Şu ayarlar kısmından da renkleri ayarlayabiliriz. En alttakini kırmızı ve maviden farklı bir şekilde mesela sarı yapabiliriz. Sonrasında şuradan kalınlaştırabiliriz. Belirginleştirebiliriz. OK diyoruz. İkinci indikatörümüz ise Stokastik R S I arkadaşlar. Stokastik R S I. Onu da tıklıyoruz. Sonrasında ise e, Stokastik R S I'ın ayarlar kısmından Upper Limit üsttekini arkadaşlar doksan yapıyoruz. Alttakini de on yapıyoruz. E, renkler içinse mesela e, K değerini mavi yerine sarı yapabiliriz. Sonra belirginleştirmek için de şu şekilde arttırabiliriz. OK diyoruz. Şimdi arkadaşlar mantık şu. K değeri sarı olan, D değeri ise kırmızı olan arkadaşlar. K sarı, D de kırmızı. İlk önce bunu aklımıza bir kazmamız gerekiyor. Buradan da anlayabilirsiniz. K değeri, D değeri. K sarı, D kırmızı. K değeri yani sarı doksanın üzerindeyken D değerini kesmesi lazım ve bir kanalın içine girmesi lazım arkadaşlar. Bu olduğu takdirde short işlem açabiliriz. Şimdi Bir tane bulalım şu şekilde. Evet. Mesela long işlem için K değeri yani sarı kırmızıyı onun altındayken kesmiş. Eğer ki onun altındayken K değeri kırmızıyı kesip kanalın içerisine girerse bu yükseliş demek arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi kanalın içerisine girdikten sonra kesme işlemi gerçekleştikten sonra altmış altı bin üç yüz yirmi yediden bir yükseliş gerçekleşmiş. R S I'den de gördüğümüz gibi şu kısma kadar altmış altı bin beş yüz elli sekize kadar gelmiş. Bu takibi yapabil-, yapmamız gerekiyor tabii ki. Onun sonrasında ise gene bir yükseliş buradan altmış altı bin yedi yüz elli dokuza kadar gelmiş. Gördüğünüz gibi indikatör bu şekilde, e, long işlemde çalışmış. Tabii bu arada ben beş dakikalıktan almıştım. E, bu sistem için beş dakikalığı kullanıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi beş dakikalık. Bir short işlem içerisinde içinde bakalım arkadaşlar şuradan. Evet, gördüğünüz gibi burada da K değeri yani sarı kırmızıyı D değerini doksanın üzerindeyken kesmiş ve kanala girmiş. Bunun sonucunda altmış dört bin iki yüz seksen ikiden R S I'nin dibe gelişi şu kısma kadar altmış üç bin dokuz yüz seksen üçe kadar gelmiş. Yani şu kesme işlemi gerçekleştiğinde short işlem yani düşüş şeklinde bir işlem açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi indikatörün nasıl çalıştığını da bu şekilde görüyorsunuz. Short işlemin, e, gerçekleştiğini burada gördük. Başka var mı? Şuradan bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bir tane daha, e, long işlem için bulduk. K değeri yani sarı, D değerini yani kırmızıyı onun altındayken kesmiş arkadaşlar. Ve bunun sonucunda yükseliş R S I'de gerçekleşmiş. Burada da hemen altmış üç bin dört yüz, e, altmış üç bin altı yüz kırk ikiden altmış dört bin otuza kadar gelmiş. Tam şu kesmeyi gördüğünüzde long işlem açtığınızda şu kısma geldiğinde işleminizi kapatıp karınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane daha short bulalım hemen. Evet, gördüğünüz gibi doksanın üzerindeyken K değeri yani sarı kırmızıyı kesmiş, D değerini yani kanalın içerisine girmiş. Ondan sonra, e, altmış dört bin yetmiş yediden şu noktaya kadar altmış üç bin altı yüz kırka kadar bir düşüş olmuş. Yani short işlem.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel işleyen e, iki indikatörden bahsettik şimdi. Şahsen çok da kolay olduğunu düşünüyorum. Yani bir herhangi bir zorluğu yok. İki adet indikatör açtıktan sonra bu şekilde gösterdiğim gibi e, işlem yapıp e, kazanç elde edebilirsiniz. Daha önce vadeli işlemlerde işlem yapmadıysanız video altındaki açıklama kısmındaki alanda vadeli işlemler kayıt linkim bulunuyor. Ya da vadeli işlemlere ilk defa girdiyseniz ilk çıkan ekranda referans kısmına Bitcoin Prensi yazarsanız arkadaşlar yüzde onluk bir e, komisyon indirimi elde ediyorsunuz ki e, vadeli işlemlerde komisyon e, indirim çok önemli bir şey. Uzun vadede size çok önemli bir kar getirecek. Bu tarz taktik videoları gelecek arkadaşlar. Gene vadeli işlemlerle alakalı da birçok yeni videolar gelecektir. Vadeli işlemler bildiğiniz gibi riskli bir işlemdir. Bu riski en aza indirmek için elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Ben de bu konuda elimden gelen gayreti göstereceğim arkadaşlar. Eğer kafanıza takılan herhangi bir şey varsa video altındaki açıklama kısmına bırakabilirsiniz yorumlarınızı veya sosyal medyalarımdan yazabilirsiniz. Kesinlikle bütün yorumlara tek tek cevap veriyorum, ilgileniyorum arkadaşlar. Videomuzun da sonuna geldik. Videomu beğenirseniz çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Video altındaki zile basarsanız videolarımdan anlık haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.